İyi akşamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün güzel bir sohbet edeceğiz. Güzel konulardan bahsedeceğiz. Biraz böyle interaktif olmasını da isteyeceğim. Nasılsınız? Bugün nasılız? Bugünlerde nasılsınız? Herkes bir retrodur, metrodur, yıkıldım, döküldüm, bittim diyenlerle dolu ortalık. Sizler nasıl hissediyorsunuz? Şimdi yanlışlıkla bir yerlere basmayayım şuradan. Okey. Evet, şimdi ben biraz biraz yine konulardan bakalım nasıl faydalı olabiliriz, neler anlatabiliriz diye gireceğim. Sonra soru cevap şeklinde ilerleyebiliriz. Sorularınıza bakabilirim. İstediğiniz konulardan bahsedebiliriz. Nerelerden katılıyorsunuz, nerelerden izliyorsunuz, ne zamandır beni takip ediyorsunuz çok merak ediyorum. Şimdi öncelikle şeyden bahsetmek istiyorum. Geçen canlı yayında çok sorulmuştu. İşte başkalarının negatif enerjilerinden çok etkileniyoruz. Bundan nasıl korunabiliriz? Negatif konuşan insanların yanında bulunmak zorunda kalıyoruz. Bunlardan üzerimize etki alıp getiriyoruz. Ne yapabiliriz gibi. Buna benzer sorular çok vardı. Öncelikle oradan başlamak istiyorum. Bu konu hakkında birazcık bilgi vermek istiyorum. Çünkü gerçekten etkiliyor bu bizi. Bu bizim zannettiğimizden de değerli ve gerçek bir konu. Bunun için aslında önce kuantum alanı bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Kuantum alan dediğimiz şey şu hava, şu ortam, bulunan hava. Burada havada enerjiler dolaşıyor. Bu bir boşluk değil. Bu havanın içinde bilgiler dolaşıyor, geçmiş dolaşıyor, geçmişten izler dolaşıyor, enerjiler dolaşıyor, o ortamdaki kişilerin enerjileri dolaşıyor, aurası, auralarımız birbiriyle çakışıyor. Yani girdiğimiz ortamlardaki havadan enerji alabiliyoruz. Oturduğumuz yerden, kişilerin oturup kalktığı yerde enerjileri kalır, kullandığı eşyalarda enerjileri kalır. Mesela toplu taşıma araçlarında, metrobüslerde filan bir önceki oturan kişinin enerjisi kalır. Bunun gibi çok etkileniyoruz. Bunlardan nasıl korunabiliriz? Bunlardan bahsetmek istiyorum ilk başta. Önce böyle bak, eskiler baz dedikleri gerçekten çok doğruymuş. Diyorlarmış ki birisi kalktığında sıcağıyla oraya oturma.
Oturma diyorlarmış çünkü onun enerjisini alırsın diye. Peki sen oturmak zorundaysan ne yapacaksın? Elinle hemen şöyle bir enerjiyi keseceksin. Şöyle süpürüyormuş gibi elinle de enerjiyi kestiğine niyet edip bir enerjiyi keseceksin. Her zaman söylediğim gibi alanımızı kapatıyoruz. Bunu zaten daha evden çıkmadan yapıyoruz. Ve koruma altında Yaradan'ın korumasının bizimle birlikte olduğunu bilerek ortamlara girebiliriz. Enerjiyi kesip oturuyoruz. Şunu da göstermek istiyorum. Bu bir sprey. Bunun içinde çok az kaya tuzu var. Çok az sirke var, elma sirkesi. Birazcık gül yağı, birazcık gül suyu ve su var. Bu bizim auramızı parlatıyor. Böyle fışkırtıp negatif enerjilerden korunmaya niyet edebiliriz. Arınmaya niyet edebiliriz. İşte perdelerinize sıkabilirsiniz, halılarınıza sıkabilirsiniz, yatağa sıkabilirsiniz. Misafirler gelip gittiğinde sıkabilirsiniz. Hani enerjileri kalmasın diye. Mesela eskiden şu da çok yapılırmış. Benim oğlum küçükken, bebekken babaannem yapıyordu. Biz Türkiye'ye izne gittiğimizde misafirler geliyorlardı. İşte bebek görmeye falan geliyorlardı. Onlar gittikten sonra babaannem eline bir bıçak alırdı. Kapıyı böyle yeri, eşiği çizerdi. Ne yapıyorsun babaanne dediğimde nazarları değmesin. Kesiyorum, izlerini kesiyorum diyordu. İşte izleri burada kalmasın. Çocuk uyuyamaz, ağlar, huzursuzlanır filan diyordu. Bu gerçekten de doğru bir şey arkadaşlar. Onların izi kalıyor. Kendi bedenleri gitse bile enerjileri bulunduğu ortamda kalabiliyor. Bunlardan arınmanın yollarından işte biraz biraz bahsetmek istiyorum. İzini kesebilirsiniz. Kapı eşiklerinizi bol bol silin. Sirkeli tuzlu sularla kapının kulpunu, eşiği, yeri, dış kapıyı, evin giriş kapısını bol bol sık sık silin. İşte evi havalandırmak, temizlik yaptığımız suyun içine birazcık sirkeler koymak çok değerli. Bir de şunu da mutlaka yapın. Bizim grupta ben bunu hep tavsiye ediyorum, paylaşıyorum. Böyle ara ara dönem dönem cam bardakların veya kaselerin içine birer yemek kaşığı kaya tuzu, birer yemek kaşığı sirke ve biraz da su. Yani taşmayacak kadar boşluk bırakın biraz üstünde, bir iki parmak kadar boşluk bırakın. Suyla doldurun. Her oda için birer tane bundan hazırlayın. Ve her yere kapıdan girişten sağdan itibaren evin bütün odalarına, koridora, mutfağa dahil her yere paylaştırın. O orada bir ay duruyor. Ve bir ayın sonunda gördüklerinize inanamıyorsunuz. Böyle içindeki tuz duvarlarına, o cam bardağın, cam kasenin duvarlarına tırmanıyor. Dışına taşıyor veya kararıyor, koyu renk oluyor veya hiçbir şey olmuyor. Bu demek oluyor ki o evde negatif enerji var. Negatif enerjileri işte gerginliktir, huysuzluk, hastalık, Göz, nazar, başkalarının negatif enerjileri, bizim dışarıdan getirdiğimiz enerjiler filan hepsi bu evde, bu havada dolaştığı için o su, o sirkeli tuzlu su bunu içine alıp hapsediyor ve tepkimeye giriyor, değişiyor. İlk yaptığımda şuna çok şaşırmıştım. Mesela bir odadan aldığım su aynı duruyor, hiç değişmemiş. Birazcık tabii eksilmiş, buharlaştığı için eksiliyor. Fakat öyle kenarlarına tırmanma veya renginde değişme yoktu. Ama diğer bir odadan aldığım su kenarlarına tırmanmıştı. Böyle buzdağı gibi o tuzlar kenarına tırmanmıştı. Demek ki o odada negatif enerji çok yoğunmuş. Bunu anlıyoruz yani. Aradaki farktan ne kadar etkili olduğunu anlayabilirsiniz. Ve bunu kaldırdıktan sonra zaten evin böyle havasının yumuşadığını, değiştiğini, rahatladığını, daha çok huzur geldiğini göreceksiniz. Kendinizde de bunları yapın. Haftada bir kere duştan sonra bir kabın içine azıcık, birazcık elma sirkesi damlatıp tepenizden döküp çıkabilirsiniz. Auranızın temizlenmesine niyet ederek. İşte tuzlu su da aynı şekilde, hatta dişil enerjiyi de dengeliyor. Bunu daha detaylı bir şekilde de anlatabilirim bilmek isterseniz. Sonrasında işte göbek deliğini kapatma konusunu geçen sefer anlatmıştım. Orada da gittiğiniz ortamda negatif konuşanların yanında bunu dinlerken içinizden bu bana ait değil, bu bana ait değil diye tekrar edin. Onu alıp kabul etmeyin. Üzerinize yapıştırmayın. Auranızı parlak tuttuğunuzda, canlı tuttuğunuzda zaten dışarıda ne oluyorsa olsun duvara çarpıp geri gidecektir. O etkilemeyecektir sizi. Bunun için ilk önce auramızı güçlü tutmakla işe başlayacağız. Bunları yapacağız arkadaşlar. Sonra varsa başka unuttuğum ya da sormak istediğiniz yazın. Ben buradan okuyacağım. Demiştim ya şu havada enerjiler, moleküller dolaşıyor diye. Negatifini bahsettik. Onu bir kenara bırakalım. Ondan nasıl korunacağınızı biliyorsunuz artık. Bir de bu havada tabii ki pozitif enerjiler de olabilir. Böyle mutluluk enerjisi, neşe, coşku, sevgi enerjisi, huzur enerjisi bunlar da olabilir. Şöyle düşünün. Radyonun frekansları var ya. Mesela arabanızdan radyo açmak istiyorsunuz. Herhangi bir yerle kablolu bir bağlantısı yok. Fakat frekanstan, uydudan alıyor. Frekansını o ayara getirdiğinizde o radyonun kanalına bağlanıyor. Siz de hangi frekansa, kanala bağlanmak istiyorsanız kendinizi de o frekansa açacaksınız. Bu havada bir sürü enerjiler dolaşıyor. Pozitifi de var, negatifi de var, faydalısı da var, zararlısı da var. Bunun hangisini çekip alacağımıza biz karar veriyoruz. Biz pozitif, mutlu olduğumuzda uygun şeyleri çekiyoruz ve uygun frekanslar bize görünür oluyor.
Biz negatifte olduğumuzda negatifleri daha çok görüyoruz ve bunları çekiyoruz. Bağlantıya geçiyoruz direkt. Sanki o senin arabandaki radyoyla uydunun frekanslarının bağlandığı gibi senin titreşiminle de bu evrendeki, bu kuantum alandaki moleküllerle bağlantıya geçiyorsun. Bazen böyle çok neşeli programlar olur. Çok bilgili, ilimli, yüksek seviyede böyle beyninizdeki nöronların ateşlendiği şeyler olur. Mesela bazen işte benim canlı yayınlarımda dinlerken çok seviniyorsunuz, çok güzel bilgiler öğrendik, iyi ki varsın falan diyorsunuz ya. O anlarda bunu fark edin ki bulunduğunuz ortamda da bu enerjilerden var. Çünkü bu sınırsız. Ben nasıl şu an hiçbir kablosuz sizin evinizde şu an sizin karşınızdaysam, benim yaydığım bu enerji de şu an sizin karşınızda. Sizin bulunduğunuz bu havada, ortamda. Sözcüklerimi nasıl siz kablosuz bir şekilde 3000 kilometre öteden duyabiliyorsanız enerjiyi, hisleri de duyabiliyorsunuz. Bu sadece benimle değil, her şeyde. Televizyonda izlediğim bir programda, izlediğim bir dizide, başkasıyla telefonda konuşurken, görüntülü konuşurken hep onun enerjisi de seninle iletişime geçiyor. Güzel şeyleri almak istediğinizde hemen fark edin. Burada çok muhteşem enerjiler var şu an. Alıyorum. Alıyorum. Böyle parmağınızı alın, sanki fişe takarmış gibi, prizi fişe takarmış gibi alın. Bakın şu hareket mesela muhteşem. Kollarınızı böyle yukarı ters V şeklinde açtığınızda evrenin bütün güzelliklerini almaya hazırım diyorsunuz. Hatta enerjiniz, frekansınız da yükseliyor direkt. Bunu mesela şimdi bir yapın. Hislerinizdeki farkı göreceksiniz. Her davranışın, hareketin de bir enerjisi, bir frekansı var. Böyle durduğunuzda mesela daha içe kapanık, daha negatif frekanslara düşüyorsunuz. Dik durduğunuzda, işte kolları açtığınızda, serbest olduğunuzda muhteşem hissediyorsunuz. Veya zıplamak. Bunu mutlaka yapın. Kendinizi halsiz, yorgun, enerjisi bitmiş şekilde mi hissediyorsunuz? Üzgün, kırgın mı hissediyorsunuz? Kalkın birkaç defa zıplayın. Atın o negatif enerjiyi, dökün. Bakın size nasıl enerji gelecek. Çocuklarınız zıplıyor diye kızmayın. Bırakın zıplasınlar. Koltukların tepesinden zıplasınlar. Oradan oraya atlasınlar. İzin verin. Onlar enerjilerini dengeliyorlar. Çok faydalı bir şey. Sonra o kemikleri, eklemleri oturuyor. Büyüme çağındaki çocukların esniyor. Faydalı bir şey yani. İzin verin. Dilediği gibi zıplasınlar, hoplasınlar. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Böyle arkadaşlar. Takın prizi fişe, yok fişi prize. <laughs> Takın fişi prize, çekin o enerjiden. Bu ortamdaki bu güzel enerjiden çekin. Nerede mutlu hissettiniz, nerede enerjik hissettiniz, hemen çekin, alıp kabul edin. Alıp kabul edin. Negatiflerde de alanım kapalı, geçirmezim deyin. Şimdi uzun uzun yazılarınızı gördüm de bölmek istemediğim için şimdi onları tekrardan aramak zorunda kalacağım. Hayırlı akşamlar. Almanya'da yaşıyorum arkadaşlar. Sizler nerelerden katılıyorsunuz? Aura için 8 Ayetel Kürsi okumak muhteşem. Önünüze, arkanıza, altınıza, üstünüze, sağınıza, solunuza, içinize, her tarafınıza çekin. Ayetel Kürsi okuyup. Hacamat yaptırmanın nazar ve manevi sıkıntılara iyi geldiği söyleniyor. Kesinlikle zaten bir sünnettir. Maddi, manevi, bedensel, fiziksel ve enerjik olarak da o negatif, çünkü bu negatif enerjiler var ya, bizim bedenimizde de sıkışıp kalıyor. O kanımızı da kirletiyor. Kanımızda da sıkışıp kalıyor. Zaten hastalıklar neydi? Negatif duygular, negatif düşüncelerdi. O sıkışmışlıklardı. Kanımızda bulunan bu vücudun kaydettiği, topladığı bu negatif enerjileri de hacamatla vücudumuzdan atabiliriz. Mutlaka yaptırın. Auramı koruyabiliyorum, farkındayım ama birkaç kişiye yenik düşüyorum. Neden? Ne var o birkaç kişide? Neden o birkaç kişiye yenik düşmeyi seçiyorsunuz? Onları kendinizden daha mı üstün görüyorsunuz, daha mı güçlü ve büyük görüyorsunuz? Kendinizi onlara karşı daha mı zayıf görüyorsunuz? Lütfen kendi gücünüzü kabul edin. Hiç kimse sizden daha güçlü değil. Kendi içinizdeki ışığı, gücü kabul edin ve negatif olan her şeye geçirmezim deyin. Yaradan'ın o korumasına güvenin. İlahi korumasına. Şu da aklıma geldi. Bu birkaç kişiden niye koruyamıyorum negatif enerjilerden? Niye yenik düşüyorum biliyor musunuz? Çünkü aranızda akan bir bağ var. Bu pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Tabii şu an yenik düştüğünüze göre negatif bir enerji akıyor aranızdan. Demek ki o kişileri düşündüğünüzde olumsuz hissediyorsunuz. Hiç görüşmüyorken bile. Veya o kişiler de sizi düşündüğünde olumsuz düşünüyor ve olumsuz hissediyor. Ne oluyor biliyor musunuz? Biz birileri hakkında olumsuz düşündüğümüzde direkt ona enerji yolluyoruz. Onunla bağlantıya geçiyoruz. O kişi de aynı şekilde bizi düşündüğünde bizimle bağlantıya geçiyor. Demek ki arada kuvvetli bir negatif akış var ki o bağı kesmeden maalesef yenik düşüyorsunuz. Kesin onlarla aralardaki bağı Gamze Hanım.
Sigara bırakmak için bir telkin var mıdır acaba? Tabii ki vardır. İlk öncelik bunu istemek. Ben bırakmak istiyorum, kararlıyım, bırakacağım diyorsanız kesinlikle bırakabilirsiniz. Kendinize inanın. Evet, tabii ki bu bir alışkanlık, zorlayacak, yoklayacak, belki sınırları zorlayacak filan ama güç sizde. Bunu bilin ve bu kararınızda sabit kalın. Birkaç gün bıraktınız, geri mi içtiniz? Okey. Oradan tekrar sıfırdan başlayın. Ve telkin, bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Mesela sigara size neler katıyor? İşte beni sakinleştiriyor, bana mutlu hissettiriyor veya beni rahatlatıyor gibi mi düşünüyorsunuz? Bunları iptal edip sigara olmadan da sakin ve huzurluyum. Sigara olmadan da kendimi rahatlatabiliyorum. Ben rahat ve huzurluyum. Ben sağlıklı şeyleri tüketirim. Ben sağlığıma dikkat ederim. Sağlıksız hiçbir şeyin vücuduma girmesine izin vermem şeklinde telkinler yapabilirsiniz. Bunları yazmak da çok değerlidir. Lütfen bunları sabah ilk uyandığımız saatlerde veya gece uyumadan önceki saatler çok değerli. Beyin alfa frekansına geçiyor, sakinleşiyor ve bu demek oluyor ki alma kapasitesi var beynin. Almaya hazır. Buralarda bu telkinleri her gün düzenli yazabilirsiniz ve kulağınızın duyacağı sesle de tekrar edin. Aa, siz de Almanya'dasınız. Memnun oldum. Bayern'deyim, Münih'e yakınım. Maddi yetersizlik duygusu var. Ne yapabiliriz? Maddi yetersizlik duygusu kıtlık bilincinden gelir arkadaşlar. Kıtlık bilinci de genellikle bize atalarımızdan aktarılan bir bilinç. Çünkü atalarımız zamanında hep, daha biz hani Türkiye Cumhuriyeti daha 100 yıllık bir cumhuriyet. Ondan önce savaşlar olmuş, kıtlıklar olmuş, millet evinden yurdundan göç etmek zorunda kalmış. Kocaman Osmanlı düşünün, ta Balkanlardan işte sağdan soldan her yerden Türkiye'ye gelmişler, göç etmek zorunda kalmışlar. Ve bütün oradaki malını, mülkünü, değerli eşyalarını bırakarak gitmek zorunda kalmışlar. Aç, susuz kalmışlar, ekmek bulamamışlar. Hep bu anlatılır işte, arpa ekmeği yedik, yok işte şu vardı bu yoktu filan gibi hep anlatılır. Atalarımızda bu kodlanmış ya. Maddi yetersizlik var, kıtlık var, bizde yok inancı bizlere doğru aktarılmış. Biz bunu şimdi fark edip bu zinciri kırmamız gerekiyor.
Bunu fark edin. Mesela maddi yetersizlik olursa en kötü ne olur? Aç mı kalırım? Ölür müyüm? Çocuğuma mı bakamam? İşte doktora mı gidemem? Sizde hangi inançlar var? Çünkü bu herkeste farklı farklı olabilir. Bu inançları bulun ve bunların değiştirilmesi, dönüştürülmesi gerekiyor. Seans alabilirsiniz. En kısa kestirme yolu bu. Kendi kendinize tabii ki bir sürü şey yapabilirsiniz ama bu 1-2 yıl sürer. Seans alırsanız birkaç seans sürer. Enerjinizi emiyorlar. Gamze Hanım, onları affettiğinizde artık enerjiyi ememeyecekler. Affetmek demek de ben onları kabul ettim artık ben onları seviyorum demek değil. Affetmek demek onu o yaptığı şeyle bırakıyorum. Onun üzerimden artık etkisini bırakıyorum demek. Yani ona artık enerjimi vermiyorum. Enerjimi vermeyi kesiyorum demek. Biz kimi affedemiyorsak, kime öfke duyuyorsak, kimin hakkında negatif düşünüyorsak maalesef ona enerjimizi akıtıyoruz. Çünkü o an onu düşünüyorsun ya, senin enerjini, şarjını tüketiyor. Ona enerji akıtıyorsun demek oluyor. Fakat sen bunu kestiğinde, tamam artık kabul, o öyle bir insanmış, bunu kabul ettim artık dediğinde canını da acıtmıyor artık. Bir de enerji de göndermiyorsun artık oraya. Şarjını tüketmiyor. Senin enerjini emmiyor. Vampir gibi emmiyor. Çünkü artık aklına bile gelmiyor. Farklı şeylere yöneliyorsun. Pozitif şeylere yönelebiliyorsun. Rica ediyorum. Enerjim düşük, aileme yenik düşüyorum. Kardeş, abla, anne, baba, eşimin enerjisinde iyi gelmiyor. Evet Hatice Hanım. Bundan birkaç yayın önce izlemediyseniz YouTube'da var. Fadime Tezcan Bilinçaltı Temizliği diye YouTube'a girin. Oradaki bütün bu canlı yayın kayıtlarını oraya yükledim. Oradan izleyin. Tam bu konuda şunu anlatmıştım. Bizler kendi merkezimizde değilsek, şöyle düşünün, bir tane daire var, çember var. Bu bizim dairemiz. Bu benim dairem, bu benim çemberim. Ortasında da bir nokta var. Orası da benim merkezim. Benim olmam gereken yer. Fakat ben o merkezimden çekildiysem, oraya annemi, babamı, kardeşimi, çocuğumu, eşimi koyduysam ben nerede duracağım? Çünkü bana merkez kalmıyor o zaman. Kendimi kendi yerimden etmiş oluyorum. Kendime haksızlık etmiş oluyorum. İşte hayır diyememek, fedakarlık etmek, başkaları için yaşamak. Sırf onların mutluluğunu, sırf onları memnun etmeyi düşündüğümüzde bu kendimize yaptığımız en büyük haksızlık. Tabii ki enerjimiz düşer. Çünkü biz ne yapmışız biliyor musunuz? Bu enerjiyi alıp çıkarıp ona vermişiz. Bir telefon düşünün. Şimdi telefondan telefona da artık şarj edilebiliyor. Bu telefonun şarjını ben takmışım diğer fişe, diğer telefona aktarıyorum. Fakat o buna ait aslında. Ne olur bunun şarjı biter, bu dolar. Böyle düşünün yani O size ait. Kendi alanınızda durun. Hayır demeyi bilin. Benliğinizi artık kabul edin. Ben de varım ya. Benim de fikirlerim var. Benim de kararlarım var. Benim de bir alanım var. Tamam, ben o çemberin içine sizi alabilirim. Sizi seviyorum. Siz benim ailemsiniz. Siz benim en değerlilerimsiniz. Fakat o merkez, orta nokta bana ait. Çünkü onların da kendi çemberleri var. Onların da kendi merkez noktaları var. Onlar hem kendi merkez noktasında hem de sizin merkez noktanızda olduğunda işler karışıyor. Sistem bozulmuş oluyor. Hani böyle yaşam çiçeği, ne onun adı ya? Hayat çemberi mi var? Böyle halka halka birbirine girmiş halkalar. Burada halkalardan birisi iç içe geçmişse, kaymışsa bozuluyor. Sistem bozuluyor. Bu da ne oluyor? Tabii ki sizi çok negatif etkiliyor. Aileyi yok sayamayız. Enerji düşürse negatif enerji nasıl dağıtacağız ya da uzaklaştıracağız? Evet, kesinlikle aileyi yok sayamayız. Aileyle küsemeyiz. Aileyi bir kenara atamayız. Onlarla iletişim içinde olmak zorundayız. Fakat negatif enerjiden nasıl korunacağız derseniz dönüp içinize bakacaksınız. Diyeceksiniz ki bu kişilerin, işte annem olur, babam olur, kardeşim olur, bu davranışları bana ne anlatmaya çalışıyor? İşte bana haksızlık mı yapıyorlar? Benim canımı mı acıtıyorlar? Beni kıracak şeyler mi yapıyorlar? Tamam, okey. Burada ben görmem gereken nedir? Bu bana ne anlatmaya çalışıyor diye kendi içinize dönüp bakacaksınız. En derinde ne çıkıyor sonuçlar biliyor musunuz arkadaşlar? Ben kendime değer vermiyormuşum. Bunu anlatmaya çalışıyormuş bana. Çünkü ben kendime değer verseydim sınırımı çizermişim. Onlara hayır diyebilirmişim. Mesela X kardeşim gayet sınırını çizebiliyorken, kimse ona bir şey diyemiyorken, annem babam ona karışamıyorken bana niye sürekli karışıyorlar? Demek ki buna ben izin vermişim diye dönüp dolaşıp en sonunda vardığınız nokta kendiniz. Kendim ben buna nerede izin vermişim diye kendinizi güçlendirdiğinizde, benliğinizi kabul ettiğinizde, sınırlarınızı da çizdiğinizde hiç kimse size öyle davranamıyor. Evet, belki birkaç defa deneyebilir. Fakat onlar da artık durması gereken yeri biliyorlar. Onlar da artık siz geçirmez olduğunuzda, güçlü olduğunuzda, enerjiniz yüksek olduğunda onlara bile fayda sağlıyorsunuz. Onlar da değişiyorlar, enerjilerini yükseltiyorlar. Şuradan, evet. Birazdan kapatmak zorundayım da saate bakıyorum. Başka bir terminim var. Az önce bir şey gelmişti aklıma. Canlı çalışma olacak mı şu an? Hayır, olmayacak arkadaşlar. Olacağı zaman haber veririm. Grubumuzda yoksanız grubumuza katılın. Stuttgart'tan selamlar Memiş Akdoğan. Ya teşekkür ederim. Merhabalar.
Fadime Hocam, sizden öğrendiğimiz bilgileri çocuklarıma da öğretmek istiyorum ama ne kadarını nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Ben bu yaşımda sizden öğrendim çoğunu ama onlar daha erken bilinçlensin istiyorum. Çok haklısınız. Ne biliyor musunuz en kolay yolu? Siz ne yapıyorsanız çocuk onları yapıyor. Sadece siz yapın, onlar görsün, onlar bilsin. Alanımı bir kapatıyorum değil. Mesela benim çocuklarım benimle çok dalga geçiyorlardı ilk başlarda. Ya he he anne he he diyorlardı mesela. He he diyordum ben de he he. Sonra sıkıntıları olmaya başladığında onlara birkaç tüyo verdiğimde veya işte küçük böyle seans gibi bir şeyler yaptığımda rahatlıyorlardı. O zaman işte aa filan oluyorlardı. Yani en güzel sizden gördüğü şekliyle öğrenebilirler. En güzel sizi taklit ederek çocuklarınız öğreniyor. Eğer ki yaşları büyükse böyle güzel güzel anlatabilirsiniz. Bir sefer anlatın bırakın. He bu anlamadı mı, beni duydu mu, duymadı mı hiç düşünmeyin. Onların algısı açık. Her şeyi alıyorlar. İşine gelmiyordur, o an almıyor gibi gözüküyordur fakat almıştır bir yerlerden. Bir kere anlatın, devamını zorlamayın, üstüne de gitmeyin. Veya siz onların gözünün önünde yapın. Alanınızı kapatın, işte ne bileyim pozitif konuşun, pozitif düşünün. Sizin zaten frekansınızı onları etkileyecektir. Canlı yayınları daha fazlalaştırır mısınız? Evet, bunun için neler mümkün? Bir de düzene sokmak da istiyorum. Yani mesela salı perşembeleri her hafta düzenli olsun, saati de belli olsun gibi. Bunu bir planlamak istiyorum. Terminlerimi, işte seansları hepsini bir programlayacağım. Bunu da bildireceğim. Şu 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 günlerde ve daha sık da yapmak istiyorum açıkçası. Nasıl daha çok faydalı olabilirim diye. İnşallah benim de niyetim neler mümkün. Grubumuza nasıl katılabilirsiniz? Profilde yukarıda bağlantılar kısmı var. Orada YouTube linki de var. WhatsApp linki de var. Oradan WhatsApp linkinden katılabilirsiniz. Katılamadıysanız DM'den mesaj atın, ben sizi eklerim. Çocuklar çok tepkili. Evet. Çünkü böyle büyümüşler. Böyle bir negatif ortamda büyüyorlar. Birkaç yıldır şu ortam, Türkiye'de öyle, Almanya'da öyle, çok negatif. Herkes mutsuz, herkes negatif yani. Bunlarla büyüyor çocuklarımız ne yazık ki ve tepkililer. Hatta ergenlik döneminde ise bu çok da normal zaten. Fakat onlar olduğu gibi devam etsinler. Hiç önemli değil. Biz kendimizi iyileştirdikçe, biz yukarı levellere çıktıkça onlar da bizimle birlikte geliyorlar arkadaşlar. Onlar da artık şikayeti bırakıyorlar, pozitif konuşuyorlar. Mesela benim kızım hep derdi ki anne karnım ağrıyor, karnım ağrıyor, karnım ağrıyor. Kızım diyordum, ne kadar çok söylersen o kadar çok ağrın artacak. Bunu söylemenin sana katkısı ne?
Gel bir çalışma yapalım diyordum. O ağrıyı oradan çıkarıp atıyorduk. Bir daha da söylemesine de gerek kalmıyordu. Yani ne söylersek o çoğalıyor. Ne düşünürsek o çoğalıyor. Biz de ne yapacağız? Pozitif şeyler söyleyeceğiz. Pozitif şeyler düşüneceğiz. Negatifleri, şikayetleri bir kenara bırakacağız. Rica ediyorum. Harika. O zaman şimdi ben burada kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ocak ayında başlayan eğitimimiz var. Eğitime katılmak isteyenler lütfen DM'den yazın. Evet, alarmım çaldı. <laughs> DM'den yazın. Bir ay boyunca her akşam hem çalışmalar, seanslar yapacağımız, uygulamalar yapacağımız hem de bilgiler öğreneceğimiz muhteşem bir eğitim olacak. İlgisi olanların mutlaka katılmasını tavsiye ediyorum. Kendinize yapabileceğiniz en büyük iyiliktir. Hayata bakış açınız değişecek. Bu kadar söyleyebilirim. Bütün problemlerinizi çözeceksiniz. Öfkelerden kurtulacaksınız. Fobilerden, hastalıklardan, rahatsızlıklardan, bu negatif insanlardan muhteşem bir seviyeye geleceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.